Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda çakma ve ücretsiz olarak oynayabileceğiniz Minecraft oyunlarını oynamaya devam ediyorum. Bugünkü oyunumuz diğerlerine göre biraz daha farklı çünkü gördüğünüz gibi her tarafta şans blokları var. Burada da mantıksız bir şekilde kaktüsler var. Neyse biz işimize devam edelim. Şurada ağaçlarımız da varmış arkadaşlar. Ben o zaman şundan bir kırmaya başlayayım. Kırdıkça herhalde eşya verir bize. Survivor moddayız. Bu oyunda ilk defa oynuyorum. Bir şey, bir şey gelmedi. Bir dakika. Tamam, şunu kıralım buradan. Herhalde o şansımıza bir çıkma. Evet, şansımıza çıkmadı derken burada yatak çıktı arkadaşlar. Zaten akşam oluyor. Vallahi bayağı şansımız yaver gitti. Şöyle koyalım, uyuyalım. Ama online oynadığım için herhalde bir etki etmez ya uyumam. Bakayım. Yatabiliyor muyum? Yok, yatamıyorum. Sadece, herhalde sadece süs olarak konulmuş. Tamam. Sıkıntı değil. Problem değil. Kırdık. Buradan bir tane ekmek mi bu, kitap mı? Envanteri açabiliyor muyum? Evet, envanteri açabiliyorum. O burada arkadaşlar gördüğünüz gibi farklı farklı zırhlar varmış. Bunları mesela alıp giyemiyorum herhalde şu an. Evet. Tamam, bunları da alamıyoruz. Bu ekmek mi? Tam anlamamışım. Tamam, bize devam edelim. Böyle kılıç istiyorum. Kılıç ya da herhangi bir tane zırh. Farklı şeyler bulalım. Bu ne? Vallahi zırh bulduk arkadaşlar. Taş. Nasıl giyeceğim bunu? Şöyle üstüme aldım. Hmm, evet ama karakterimde bir değişiklik olmadı arkadaşlar. Sadece görmüş olduğunuz gibi bir tane şey çıktı. Giydiğimize dair bir tane işaret çıktı. Kalbin orada. Tamam, devam edelim. Yok, ikidir bir şey çıkmıyor. Kapı çıktı. Kapı ve kürek çıktı arkadaşlar. Kapı ve kürek çıktı. Şuradakilerin yanına gidelim ya birazdan. Burada da bir tane kılıç var. Tamam. Şu kılıcı alalım. Ne kadar güzeldir ama bilmiyorum bu kılıç. Şu gidelim bakalım oradaki e, e, oyuncuların yanına. Zaten burada bir tanesi kapıyı koymuş ya bu şekilde. Evet, açılıyor böyle. Tamam. Ondan yana doğru gidelim arkadaşlar. Şurada ufak bir parkur mu yapmışlar burada? Tamam. Yüzme efektlerine bakalım. O çok karanlık ya şu an. Akşam diye pek bir şey anlamıyoruz. Tamam, böyle çıkalım. Evet, burada ada gibi bir şey yapmışlar.
Şöyle. Nerede bu komple bir ekip ya bunlar arkadaşlar. Şunları ben kazmaya devam edeyim bakalım. Full setlenmek istiyorum. Bir tane daha kılıç çıktı. Bu büyük ihtimalle zaten şey oluyor. Demir kılıç. Arkadaşlar şöyle balta çıktı. Çok güzel rengi kırmızı. Ve on tane de altınımız oldu. Biraz ağaç kıralım. Tamam. Tamam ya. Arkadaşlar bu bu şekilde buradan daha fazla ilerleyemiyoruz. Maksimum bunlar. Tamam, adettendir bir evimizi de yapalım. Biliyorsunuz bu tip e, çakma Minecraft oyunları oynadığımız zaman videoların sonunu hep ev yaparak bitiriyoruz. Şöyle yapraklarımız da var. Yaprakları da kullanırız. Şuradan başlayalım. Şurası biraz daha düz bir yer. Şöyle başlayalım koymaya. Tamam. Yok, şunu kıralım. Saçma oldu burada. Şöyle bir tane koysam. Şuraya da bir tane koysam arkadaşlar tamam. Şimdi yaprakları nasıl kullansam şöyle yapabiliriz yaprakları. Ne oldu? E ben kırmadım ki bunu. Neyse. Şöyle koyalım. Şuradan da birleştirelim. Tamam, kapımız için bu şekilde. Zaten bize kapı çıkmıştı arkadaşlar. Kapımızı da koyalım şöyle. Abi şuraya koydum, niye gidiyor? Tamam. Ee, tamam şöyle baltayla mı almamız lazım onu? Aha geldi, tamam. Çok iyi. Şunu da arkadaşlar şöyle kapattık mı? Şunları koyduklarım niye gidiyor ya? Heh. Tamam ya. Böyle çok güzel bir ev oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz da bu şekilde olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yarından itibaren de bu kanalda Minecraft Survivor'ına başlayacağım. Onu izlemek ve kaçırmamak için de abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.